Günaydın, Dünya ve Biz programıyla karşınızdayım. Ben Tülin Daloğlu. Türkiye'nin dış politikası ve ulusal güvenliği için kritik olabilecek bir haftaya girdik. Çarşamba günü Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya Federasyonu'nda Soçi'de Vladimir Putin'le ikili bir görüşme yapacak. Heyetler arası görüşmeler olmayacak. Ama tabii bunun anlamı nedir, ne değildir? Haftanın ilerleyen günlerinde öğreneceğiz. Dolayısıyla bugün haber turumuza da Rusya Federasyonu medyasıyla başlıyoruz. Moscow Times. Moscow Times manşeti: Rusya saldırıları Suriye'de on bir Türk yanlısı savaşçıyı öldürdü ile atıyor. Suriye'deki Rus hava saldırılarında pazar günü Türk yanlısı bir isyancı gruptan en az on bir savaşçının öldürüldüğünü söyledi. İngiltere merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi saldırılarda Suriye'nin kuzeyindeki Afrin kasabası dışında El Hamza Tümeni tarafından askeri üs olarak kullanılan ve iki bin on sekizden beri Türkiye ve Suriyeli isyancıların kontrolü altında olan bir okula isabet ettiğini söyledi diyor haber. Ölü sayısının da artabileceğini belirtiyor aynı zamanda. Gözlemevi Başkanı Rami Abdulrahman bu tür Rus saldırılarının üç yıldır Türkiye ve Suriyeli isyancı müttefikleri tarafından kontrol edilen Suriye'nin bu bölgesinde nadir olduğunu söyledi. Şimdi bu gelişme hakikaten hafta sonu son derece dikkat çekiciydi ve bu dikkat çekici e, gelişmeyi yorumlayan önemli bir akademisyenimiz var. Hem saha çalışmalarıyla Suriye'deki gelişmeleri yakından takip eden hem de masa başında veri taramasını çok sıkı yapan e, kıymetli akademisyenlerimizden doçent doktor Serhat Erkmen, Terörizm ve Radikalleşme ile Mücadele Merkezi'nde dün akşam bu saldırılarının akabinde yeni bir e, Suriye'deki gelişmeleri takip kılavuzu, Rusya'nın İdlib saldırılarını anlama kılavuzu e, yayınladı. Şimdi bu yazıda bizim için önemli olan iki paragraf var. Zaten orada da yazının detaylarının ne olduğunu özetliyor Sayın Erkmen. Bu yazıda iki ana fikir bulunmaktadır diyor. Yazıdaki ilk temel fikir Rusya'nın İdlib'de Türkiye'ye diplomatik mesaj vermek için başlattığı hava saldırılarını Temmuz iki bin yirmi bir başından itibaren kademeli olarak arttırarak operasyon öncesi sıklığa ulaştırdığıdır.
Dolayısıyla eğer yirmi dokuz Eylül'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında İdlib konusunda açık bir uzlaşıya varılmaz ise Ekim ayının ortalarından itibaren Rusya'nın İdlib operasyonu için tam anlamıyla start vereceği söylenebilir. Yazının ikinci ana fikri bir miktar kurgusaldır diyor Sayın Erkmen. Rusya'nın rejim güçleriyle birlikte İdlib'e yönelik bir operasyon başlatması halinde bu operasyonun hedefinin M dört karayolu ve bu yolun kritik alanlarını kontrol edebilecek bazı coğrafi alanları kontrol altına almakla sınırlı olduğu ileri sürülecektir. Ancak kısmen yazı içinde de yer verileceği gibi Rusya'nın olası bir çatışma sonucunda İdlib'deki silahlı gruplar arası dengeyi değiştirmeye de odaklanacağı, bu bağlamda İdlib'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin varlığının da kademeli olarak sayı, görev ve nitelik açısından yeni bir hal alması gerekebileceğinin altı çizilecektir diyor. Bakın bu ikisi de aslında birbirinden önemli tespitler. Öncelikle bir şeyin de altını tekrardan çizmek lazım. Burada Sayın Erkmen zaten ona vurgu yapıyor. Yani iki bin on dokuzda da biliyorsunuz böyle kademeli olarak Rusya bu saldırıları arttırmıştı. Ancak yazının bütününde bu taramaya baktığınız zaman şimdiki işte son bir aydır ve özellikle son bir haftadır Rusya Federasyonu Suriye'deki e, saldırı noktalarına baktığınızda iki bin on dokuzdan çok daha geniş bir bölgede bunu yaptı ve işte bunun da anlamının çok daha kritik olduğunu vurguluyor. Eğer ki çarşamba günü e, Putin ve Erdoğan görüşmesi sonucunda Ankara ve Moskova e, bir uzlaşıya varamazsa da işte o zaman da beklenilen büyük İdlib operasyonuna Rusya start verecektir diyor Sayın Erkmen. İşte ona start verecek olursa da acaba Türkiye'nin sadece işte o M dört karayolundaki belli mevzileri boşaltması yeterli mi olacak sorusunun cevabı sanıyorum kocaman bir hayır. Yani işler ondan sonrasında çok hızlı karışabilir. O yüzden programın başında belirttiğimiz gibi bu Türk dış politikası ve Türkiye'nin de ulusal güvenliği için hakikaten kritik olabilecek bir hafta. O yüzden gelişmeleri izleyeceğiz. Ama bunu, bu yorumu kapatmadan önce bir şeye daha dikkat etmekte, dikkat çekmekte fayda var. O da nedir? Cumhurbaşkanı Erdoğan A B D ziyaretine başlamadan önce, yani New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu açılışına gitmeden önce Türk-A B D ilişkileriyle ilgili son derece olumlu olabilecek bir değerlendirmede bulunmuştu. Ancak sonra dönüşte New York'tan ayrılmadan Türk evinde yapmış olduğu basın toplantısında da daha önce hiçbir Amerikan başkanıyla şu anki mevcut Amerikan başkanı Joe Biden'a yaşadığı gibi bir deneyimi yaşamadığını ve bu gidişatında hayra alamet olmadığını söyledi. Ancak işte o dönem içerisine baktığınızda geçtiğimiz hafta sonunda tam da Rusya Federasyonu'nda üç günlük Duma seçimleri tamamlanmıştı ve Türk Dışişleri Bakanlığı işte Erdoğan'ın New York'a hareket ederken e, Amerika ile ilişkileri biraz daha olumlu göstermek için bir kamuoyu nabzı oluşturmaya çalışırken Kırım'daki seçim sonuçlarını tanımadıklarını ifade eden yazılı bir açıklama da bulunmuştu. Şimdi de çok enteresan, bu sefer Amerikan Başkanı'nın Amerika'dayken C B S televizyonuna verdiği mülakatta bu sefer de Amerika'ya Rusya ile ilgili bir mesaj veriyor. O mesaj da nedir efendim? Rusya'dan ikinci tur S dört yüz füzelerinin alabileceği. Şimdi bunun bana çağrıştırdığı nedir diye soracak olursanız, e işte biliyorsunuz iki bin on beş iki bin on altıdan beri yani Türkiye'nin Suriye'deki askeri operasyonları başladı başlayalı Türkiye hem Amerika'yı hem de Rusya'yı bu sahada bir şekilde idare edebileceğini e, ve idare ettiği ölçüde de Türkiye'nin ulusal çıkarlarını en iyi şekilde muhafaza edebileceğini göstermişti. Şimdi anladığım kadarıyla bu politika hali hazırda geçerli. Yani New York'a giderken yapılan açıklama, New York'tayken C B S'e verilen açıklama, biri Washington'a gidiyor, biri Moskova'ya gidiyor. Böyle bir zikzak içerisinde Ankara öyle öngörüyor ki işte ne yaparsa yapsın bir şekilde bu işler kötüye gitmeyecek. Ama ne yazık ki işler öyle veri bazında baktığınızda çok da Türkiye'nin lehine hareket ediyor gibi değil. Bu tespiti yapalım ve Şarkul Avsat'a geçelim. İşte neden bu tespiti yaptığımızın bir başka takip haberi de bu. Ki keza aslında Şarkul Avsat'a geçmeden önce de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın C B S'e yapmış olduğu, e, e, C B S'e vermiş olduğu mülakatta A B D'nin IŞİD'e karşı mücadelede müttefik olarak gördüğü gruplara tedarik ettiği silahların Türkiye'ye karşı kullanıldığına yönelik bir kanıt var mı? A B D desteğinden dolayı bu gruplardan size yönelik tehdit var mı sorusuna verdiği bir cevap var. Ve buna karşılık Sayın Erdoğan diyor ki, Bunu Sayın Trump döneminde de Trump'ın kendisine de ifade etmiştim. Şu anda da yine aynı şekilde tırlarca silah, mühimmat vesaire bölgeye geliyor. Bunların hepsini biz kendilerine istihbarat örgütümüz vasıtasıyla da ifade ettik, ifade ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de aynı şekilde tabii bunu ifade edebil, edeceğiz diyor. Bunları Başkan Biden'a sundunuz mu diye soruyor e, muhabir ve ona karşılık da Cumhurbaşkanı Erdoğan, bunların hepsini biz muhataplarımıza sunduk. Şu anda benim istihbarat başkanım aynı şekilde muhatabına bunları sundu, sunuyor. Bundan sonra da bunları sunmaktan çekinmeyiz. Çünkü bazı gerçekler var. Amerika NATO ülkesidir. Biz aynı şekilde NATO ülkesiyiz. NATO'da dayanışma içerisinde olmamız gerekirken terör örgütleri buralardan bu tür destekleri almamalı. Bunu da söylemek durumundayız diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ama işte geçen haftadan beri benim özellikle üzerinde durduğum bir ziyaret trafiği vardı. O da Suriye Demokratik Güçlerinin, yani Türkiye'de bilindiği adıyla daha ziyade Y P G'nin hem Moskova'ya hem de Washington'a yaptığı ziyaret. Washington ziyaretinin sonucu ortaya çıkmış. Şarkul Avsat'tan alıyoruz bunu. Yönetmenimiz ekrana getirsin bu haberi de. A B D'den Suriye Demokratik Güçlerine destek taahhüdü başlığıyla geliyor. Beyaz Saray yetkilileri Washington'u ziyaret eden Suriye Demokratik Meclisi heyetine A B D Başkanı Joe Biden yönetiminin Suriye Demokratik Güçleri ile olan ortaklığına, bölge istikrarını desteklemeye ve DAEŞ terör örgütüne ve kalıntılarına nihai olarak son verilinceye kadar A B D güçlerinin Suriye'de kalmasına bağlı olduğunu vurguladı diyor. Şimdi geçtiğimiz hafta aynı zamanda ekranda da vermiştik. Amerika Afganistan'dan askerlerini çekti. Irak'ta askerlerinin görev tanımını değiştiriyor. Keza Irak Başbakanı Kazimi'nin Biden'dan böyle bir e, talebi vardı. Muharip güçler bu sefer barış güçleri gibi de değil aslında ama orada daha ziyade danışman rolüne geliyorlar. Ve buna ek olarak e, e, Irak'taki Anbar ve Erbil'deki Amerikan askerleri de muharip güçten e, danışman e, olaraktan görev tanımı değişikliğine gidecekler ve artı sayıları indirgenecek diye de bir haber vermiştik. Şimdi bütün bunların içerisinde baktığınızda Biden yönetimi diyor ki ama Suriye'de hali hazırda biz Suriye Demokratik Güçlerine eşittir Y P G'ye olan desteğimizi sürdüreceğiz diyor. Şimdi bu haberden bir paragraf daha okumak istiyorum. Suriye Demokratik Meclisi'nin internet sitesinde Görüşmeye ilişkin yapılan açıklamada diyor, Beyaz Saray'daki görüşmede Suriye Demokratik Meclisi heyetiyle A B D yönetiminin üst düzey temsilcileriyle bir araya geldi. A B D tarafı Suriye Demokratik Meclisi'ne ve Kuzey ve Doğu Suriye Özerk yönetimi bölgelerindeki Suriye Demokratik Güçlerine olan desteğini vurguladı. Nitekim Suriye Demokratik Meclisi Suriye düzeyinde geniş kapsamlı bir siyasi ittifakı temsil ediyor. Görüşmede ayrıca insan, Suriye'nin durumuyla ilgili birçok önemli meseleye ve on yıldan uzun süredir devam eden krize siyasi çözüm bulma yollarına değinildi ifadelerine yer verildi deniliyor. Şimdi bunlar hakikaten önemli gelişmeler e, demeliyiz ve bunu takip etmemiz gerekiyor efendim. Çünkü işte bu hem Biden e, Erdoğan görüşmelerindeki o temassızlık ve şimdi çarşamba günü e, bu sefer de Putin Erdoğan görüşmesinde nasıl karşılık bulacağını hakikaten Türkiye'nin ulusal güvenliği için önemli bir karşılığı var. Şimdi buradan e, Amerika ile ilişkileri aslında son vermeden bir haberi daha paylaşmakta önem var. O da e, bu hafta içerisinde Türk medyasında geçen bir haber. Amerika'daki Türkiye Büyükelçisi Murat Mercan'ın A B D'de güven mektubunu bir restoranda e, Beyaz Saray e, Ulusal e, Güvenlik Danışmanlarından Amanda Sloat'a takdim ettiği ifade edilmişti. Şimdi bununla ilgili e, Büyükelçi Mercan'ın bir açıklaması var. Ben onu da size ekrana getirmek istiyorum. Tarihleri de bu anlamda e, birlikte okuyalım isterim. Bir, Büyükelçi Murat Mercan'ın görevine başladığı dönemde Covid on dokuz kaynaklı kısıtlamalar nedeniyle A B D'de güven mektubu takdimi işlemleri yazışma yoluyla yapılmıştır. İki, takdim süreçleri A B D Dışişleri Bakanlığı'nca yönlendirilmiş. Bu kapsamda Washington'a atanan büyükelçilerin güven mektubu evrakının aslı da anılan bakanlık tarafından Beyaz Saray'a sunulmuştur. Üç, söz konusu dönemde Washington'a atanan hiçbir büyükelçi Beyaz Saray'a veya A B D Dışişleri Bakanlığı'na şahsen takdimde bulunmamıştır. Buna İsrail ve Japonya büyükelçilerini de ekleyebiliriz. Dört, Büyükelçi Murat Mercan Washington'daki görevine on beş Mart iki bin yirmi bir tarihinde başlamıştır. A B D Dışişleri Bakanlığı'na gerekli resmi bildirim yapılarak Büyükelçi Mercan'ın güven mektubunun örneğini sunmak üzere randevu talep edilmiştir.
A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan alınan randevu uyarınca Büyükelçi Mercan'ın güven mektubu evrakının örneği on yedi Mart iki bin yirmi bir'de mezkur bakanlığa elden teslim edilmiştir. altı. Güven mektubu evrakının aslı ise beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinde A B D Dışişleri Bakanlığı'na sunulmuştur. Bakanlık bilahare evrakın aslını Beyaz Saray'a göndermiştir. yedi. A B D Başkanı Biden, Büyükelçi Mercan'ın güven mektubunu yirmi Nisan iki bin yirmi bir tarihinde resmen kabul etmiştir. Keyfiyet Büyükelçiliğimize yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir tarihinde resmen bildirilmiştir. sekiz ve son madde, Büyükelçi Mercan'ın güven mektubunun kabulüne dair evrakın aslı yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir tarihinde A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan teslim alınmıştır deniyor. Şimdi bu e, önemli çünkü biliyorsunuz Sayın Mercan e, Türkiye'nin Washington'a atadığı ilk siyasi atama. Ben siyasi atama olduğu için, bir kariyer diplomatının Washington'a atanmadığı için e, eleştiren bir e, gazeteciyim. Bunun Türkiye'nin aslında şu anki kendisini uluslararası arenada gösterdiği şekliyle hayli de sorunlu olduğu kanaatindeyim. Çünkü Türkiye kurumlarıyla ön plana çıkması gerekirken Türkiye tekil bir kişi üzerinden ve hep bir siyasi partinin yönlendirmesiyle bu işleri yapan bir e, fotoğraf veriyor. Bu demokratik teamüllerden aslında Türkiye'nin uzaklaştığını gösteriyor. Artı siyasi atama aynı zamanda Washington'un da bu siyasi atanan kişi üzerinden Türkiye'nin farklı bazı siyasi taleplere karşılık verir mi diye nabız yoklamasına yol açabilir. O anlamda da ben buna olumlu bakmıyorum ama konu bu değil. Artı eğer ki Sayın Mercan Washington'da e, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanlarından Amanda Slott'la bir e, yemek yediyse, bir restoranda e, buluştuysa bu da yapması gereken işlerden biri, tam da görev tanımının içinde. O yüzden hani e, eleştiri konusu bence bu olmamalı e, diyelim. Şimdi buradan Avrupa Birliği ile ilişkilere geçelim. Hani çok da aslında sürpriz olmayacak bir gelişme bu Avrupa Birliği ve Türkiye ilişkilerine baktığımızda veya Türkiye'nin iç işlerinde işte hukukun yerine, insan haklarının yerine baktığımızda o zaman şöyle bir durum gelişmiş. Avrupa Birliği ile ilişkiler Kuzey Afrika seviyesinde bir yere konumlanmış. Avrupa Birliği ile Türkiye'nin adaylık süreci teknik olarak devam ederken Avrupa Birliği Komisyonu Türkiye'yi katılım hedefi olmayan ülkeler listesine aldı. İlişkiler artık göç, mülteciler ve güvenlik konularında devam edecek e, deniliyor. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılım süreci yas- yarım asırlık maceranın Ardından donduruldu. Aslında teknik olarak da dondurulmuyor. Bir de bunu açalım. Şimdi e, Türkiye ve işte güney komşuları diyorlar. İşte Türkiye ve güney komşuları deyip bu göç konusunda aslında Türkiye'yi orada konumlandırıyorlar. Ama bu nedir? Türkiye'nin tam üyelik müzakere sürecinin aslında bir şekilde bundan sonra yol kat edemeyeceği. Çünkü Avrupa Birliği artık Türkiye'yi demokratik teamüllerden uzaklaşmış bir ülke olarak e, konumlandırıyor. Ama açıktan e, da biz bu müzakereleri donduralım ve Türkiye'nin Avrupa Birliği çıpasının olmayacağını artık resmen beyan edelim de demiyorlar. İşte böyle olayı e, farklı bir şekilde işte ne bileyim döndürmeye çalışıyorlar diyelim. Olan bu aslında. Şimdi buradan bir sonraki haberimize geçelim. Tabii bunu da aslında çevirebilmek için e, yazışmalar yapılmış. Bütün yaz boyunca bu yazışmalar devam etmiş. Hatta ama hatta Çavuşoğlu, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da bu konuda girişimlerde bulunmuş. Ama işte yazılanlar değil, Avrupa Birliği anlaşılan Türkiye'deki gidişatı belli bir şekilde konumlandırmış durumda. Şimdi bir sonraki haberimizi Rusya, e, bunu da Rusya'dan verelim. Rusya Büyükelçiliği'nin ee, Ankara'daki Büyükelçiliği'nin Twitter üzerinden yaptığı bir paylaşım. Bunu daha önce vermek daha isabetli olacaktı ama hemen ekrana getirelim. Bu da Kremlin sözcüsü Peskov'un bir açıklaması. Putin ile Erdoğan İdlib konusunda mutabakat sağlamak için siyasi irade ortaya koyarak saatlerce oturup müzakere potansiyeli buldu. Mutabakat sağlandı. Maalesef bölgede teröristlerin etkinliği devam ediyor. Bu kabul edilemez ve tehlikeli. Suriye'de çözüm sürecini engelliyor diyor. Şimdi bütün bunların hepsini hakikaten çarşamba günü daha isabetli bir şekilde anlamlandırabileceğiz ama işte Erdoğan e, ve Putin görüşmesi hakikaten son derece kritik bir görüşme olacak gibi gözüküyor. Bir sonraki haberimizi Le Journal du Dimanche'dan verelim. Şimdi bu geçtiğimiz hafta içerisinde e, verdiğimiz ve takibini yapmamız gereken haberlerden bir tanesi. O da Fransız bakan e, bu e, dergiye vermiş olduğu e, röportajda aslında Amerika ile her ne kadar e, Fransa Devlet Başkanı Macron'un e, Biden'la bir telefon görüşmesi olsa da bu ilişkilerin artık öyle kolay kolay hani güven bazında tekrardan onur, onarılamayacağının bazı ipuçlarını veriyor. Avrupa İşlerinden sorumlu Devlet Bakanı Clement Beaune'a göre bu kriz bir elektrik çarpması olarak kabul edilmeli. Hangi kriz o da? Amerika'nın Fransa'ya haber vermeden, yani NATO müttefiki olan Fransa'ya hiç haber vermeden İngiltere ve Avustralya ile yeni bir savunma paktına gitmesi. Ve bakan devam ediyor, Fransız bakan, Avrupa Birliği'nin nihayet gerçek bir ortak dış politika tanımlamasına artık yol açmalı bu kriz diyor. İşte Avrupa, e, Macron da önümüzdeki altı ay içerisinde seçime gidecek. Anlaşılan bu konuda e, önemli bir e, siyasi gündem yaratılacak gibi. Artı bu Avrupa işlerinden sorumlu Devlet Bakanı Beaune'un açıklamasında şöyle bir ifade var. Avrupalılar çıkarlarının Washington'da değil, Brüksel'de ve diğer Avrupa başkentlerinde tanımlandığını anlamalı diyorlar. Şimdi Gerard Araud, e, o da e, kıymetli emekli Fransız büyükelçilerden birisi. O da NATO üzerinden bir açıklamada bulunmuş. Diyor ki NATO dünyanın en fazla değer verilen askeri örgütlerinden birisidir. Kendi sınırlı bütçesi vardır, sınırlı görev alanı vardır, geçerliliği e, ama diyor işte varlık nedenini hali hazırda işte şu dönemde arıyor. Avrupa'da A B D askeri varlığının e, sağlanması diye özetleyebiliriz biz NATO'nun e, tanımını diyor. Ve şöyle bir soru soruyor. Amerikalılar sessizce NATO'dan ayrılırsa ne olur? Yani bu Biden yönetimi için geçerli değil biliyorsunuz. Biden yönetimi işbaşı yaptığında Amerikan Başkanı Münih Güvenlik Konferansı'na gittiğinde ilk mesajı Amerika geri döndüydü. Ama işte Avrupalılar bu Amerika-Fransa arasındaki krizden sonra diyorlar ki Amerika nereye geri döndü? Şimdi NATO'yu diyorlar, Trump'la Biden'ı niyeyse bir böyle eşleştirme politikalarında aslında yok gibi farkınız mesajını vermeye devam ediyorlar diyelim. Şimdi bir kısa araya gideceğiz ve bu aradan sonra da dün Almanya'da gerçekleşen seçim sonuçlarını değerlendireceğiz. Kısa bir ara efendim.